Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. İblis İdris Nana'nın mirası aldığını öğrenince çıldırdı. Nana Yaman'a aşık olduğunu anlamaya başladı. Aynur Akçahala'yı Nana'ya karşı kışkırtmaya devam edecek. İdris adamlarını kullanarak Nana'yı kaçırdı. Yaman Nana'yı kaybetme korkusunu yaşayacak. Akçahala Nana ve Yaman'ı rahat bıraksın. İdris'in planı ters tepsin. Yaman Nana'yı bir an önce kurtarsın ve İdris'in sonunu getirsin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana avukatın ofisine gidip eksik olan bazı belgeleri tamamlamak ve imzalamak için dışarı çıkacak. İdris'in adamları o sırada Nana'nın karşısına çıkacak. Maalesef Nana kötü adamlar tarafından kaçırılacak. Bir yandan Ferit, diğer yandan Yaman Nana'yı her yerde aramaya başlayacak. Yaman Nana ile ilgili bir ipucu bulacak. Yaman Nana'nın para için kaçırıldığını düşünerek Nana'yı her yerde aramaya başlayacak. Bakalım Nana'yı Yaman nasıl bulacak? Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.